Roza'dan Alternatif Şifalara hoş geldiniz hepiniz. Bugün hepinizin içini ferahlatacak, ruhunuza iyi gelecek, enerjinizi yükseltecek bir bitki var sırada. Mutfaklardan genelde eksik olmayan, tadıyla, kokusuyla, esansıyla hayatımıza güzel dokunuşlar yapan bir bitki. Sevgili nane. Şimdi benim şu an elimin altında bulunan naneler benim doğadan topladığım ve doğada kendiliğinden yetişen naneler. Fakat siz aynı yöntemi, yani nane yağını klasik kıvırcık nane ile de yapabilirsiniz. Gerek tadıyla, gerek kokusuyla, gerek esans özelliğiyle bin yıllardır insanların hayatlarında olan bir bitki. Aromaterapide sıklıkla kullanılan ve içerisinde bir bitki. Yerel ismiyle yarpuz olarak bilinen, Kürtçedeki ismi pung olarak bilinen, yaprakları daha geniş, daha büyük ve daha grimsi bir yeşil rengi olan, aynı zamanda hafif tüylü olan bir nane. Şimdi biz bu nanemizi şöyle bir kavanozumuzun içerisine, yani her bir yaprağı yaklaşık 3-4 defa parçalanacak şekilde parçalayıp kavanoza aktarıyoruz ve diğer maserasyon yöntemlerimizde genelde oran kullanıyorduk. İşte 1'e 3, 1'e 5, 1'e 2 gibi oranlar. Ama bunda kavanozu doldurduğunuzda bitkiyle kavanozun alabileceği kadar dolduruyorsunuz. Diğer kısım, diğer kalan boşlukları da soğuk sıkım zeytinyağı ile tamamlıyorsunuz. Nanenin biliyorsunuz farklı kullanım alanları var. En yaygın kullanım alanı mutfakta kullanılan alanı. Yani daha çok yemeklere tat ve baharat olarak kullanılıyor. Bizim yapacağımız nane yağı biraz aslında aromaterapik özelliğiyle kullanılacak bir yağ. İçerisindeki mentolden dolayı ferahlatıcı, enerji verici bir özelliği var. Onun dışında özellikle de cilt bakımında doğal bir tonik olarak kullanılıyor. Yani bir miktar nane yağını bir miktar elma sirkesiyle, ev yapımı elma sirkesiyle ve suyla karıştırdığınız zaman güvenle cildinizi temizleyebileceğiniz bir yağ. Nane içerisindeki mentol özelliğinden dolayı özellikle kışın oluşabilecek sinüzit rahatsızlıkları, burun tıkanıklıkları rahatsızlıklarında da kullanılabilir. Çalışma odalarında özellikle konsantrasyonu arttırıcı özelliğinden dolayı uçucu yağ çok tercih edilir. Hatta şeyi bile gördüm ben. Mesela özellikle çocuklarda gözlemlenen işte hiperaktivite, dikkat eksikliği bozukluklarında çocuğun kıyafetine birkaç damla damlatılır. Bilmiyorum tabii etkili oluyor mu olmuyor mu ama bu şekilde kullananlarını da biliyorum.
Şimdi şu şekilde kavanozuma koyuyorum. Tabii koyduğumda çok hafif bir şekilde de bastırıyorum. Yani çok küçük boşluklar kalabilecek şekilde koyuyorum bitkiyi. Aynı zamanda özellikle ciltleri yağlı olanlar için, cildinde fazlasıyla akne bulunanlar için de önerilen bir yağ. Orada tabii yağın istikrarlı kullanımı çok önemli. Yani hemen her gün uygulamanız gerekiyor. İşte gece yatmadan önce uygulamanız gerekiyor. Şimdi ben bu şekilde 3'e 4'e böldüğüm yapraklarımı kavanozuma koyuyorum. Kavanozumun alabildiği kadar bitki kullanıyorum. Onun dışında el ve ayak tırnaklarında görülebilecek olan mantarlar için etkili bir çözüm. Doldurduktan sonra çok hafif boşluklar kalabilecek şekilde şöyle elimle ittiriyorum. Daha sonra da alabileceği kadar soğuk sıkım zeytinyağı ekleyeceğim üzerine. Ve kapağını kapatıp güneş görecek bir yerde beklemeye bırakacağım. Yaklaşık bir ay bekleyecek. Bir ayın sonunda yağımı süzüyorum. Süzdükten sonra da içindeki naneleri tabii kullanmıyorum. Sadece yağını kullanıyorum. Yağını da banyoda muhafaza edebilirsiniz ya da mutfak tezgahının altında. Yani mümkün olduğunca güneş görmeyecek bir alanda muhafaza edin. Bir yıla yakın bir süre kullanabiliyorsunuz bu yağı. Daha doğrusu maserasyon yöntemiyle elde ettiğiniz bütün yağlar için geçerli bu. Yani bir yıl süreyle o yağı kullanabiliyorsunuz. Tabii bir yıldan sonra mevcut tıbbi etkisini yitirmiş oluyor yağınız. Nane yağının yapımına dair farklı yerlerden gördüğüm kadarıyla işte havanda dövme ya da bitkiyi robottan geçirme yöntemi kullananlar da var. Ama ben onu tercih etmiyorum. Daha önce de belirtmiştim. Yani aslında doğal olan süreci bozmuş oluyorsunuz. Şöyle hafifçe bastırıyoruz. Evet. Tam kavanoz bitki alabilecek kadar koyduk. Üzerini zeytinyağımızı boca ediyoruz. Tam doldurabilecek şekilde. Dediğim gibi bir ay boyunca güneş görecek bir yerde, açık bir alanda bekletiyoruz. Ben daha çok balkona bırakmayı tercih ediyorum. Siz de balkon ya da cam kenarında tutabilirsiniz. Günde bir kere çalkalanması önemli. Özellikle maserasyon yönteminde teması ne kadar arttırırsanız bitkinin içerisindeki öz yağla o kadar hızlı bir şekilde etkileşime geçiyor. Günde bir defa çalkalayın. Bir ay boyunca da tabii kapağını açmayın. Bir ayın sonunda süzüyorsunuz yaptığınız yağı koyu bir şişenin içerisinde ve serin bir yerde muhafaza ediyorsunuz. Şu şekilde yağın bütün boşlukları doldurmasını sağlayın.
Bir ayın sonunda, şu an zeytinyağını biliyorsunuz, hafif açık sarı bir rengi var. Bir ayın sonunda açık kahverengi, turuncuya yakın bir rengi olacak bu yağımızın. Şu an yaptığımda aslında içinde oluşabilecek olan boşlukları almak. Bu şekilde yapıyorum, bastırıyorum. Hala şöyle yarım parmak kadar yağ alabilir diye düşünüyorum. Onu da ekleyeceğim üstüne birazdan. Şimdi nane yağı aslında bir evde olması gereken en önemli birkaç yağdan biri. Her zaman ihtiyaç duyabileceğiniz yağlardan biri. Ateş düşürücü özelliği var. Çocuklarda da güvenle kullanılabilen bir yağ. Özellikle çocuklarda yüksek ateşte işte ense ya da ayak tabanına sürdüğünüzde ateş düşürücü bir özelliği var. Mutfakta da kullanabiliyorsunuz. İşte çorbalarınızın, yemeklerinizin içinde, salatalarınızın içinde de kullanabiliyorsunuz. Yağlı ciltler için özellikle öneriyorum. Yağlı ciltleri temizlemede, akne oluşumunu engellemede kesinlikle çok olumlu sonuçları olan bir yağ. Ve ruhu ferahlatan bir özelliği var. Yani kapalı alandaysanız, ev içerisindeyseniz ve gerçekten bir darlandıysanız birkaç damla nane yağı damlatın herhangi küçük bir şeyin içerisine, büyük bir kabın içerisindeki suya da olabilir. Gerçekten atmosferdeki rahatlamayı hissedeceksiniz. Ve yağ yaptığım tarihi kapağına yazıyorum. Bir ay sonra süzeceğim çünkü unutmamak için, karıştırmamak için. Evet. Nane içerisinde olan bitkiyi yazıyorum kapağıma. Bir de yaptığım tarihi yazıyorum. Evet. Aslında günlük yaşamda kullandığımız birçok şeyin içerisinde nane özü mevcut. Özellikle mentol, yani çiğnediğiniz sakız, içtiğimiz içecekler, kullandığımız diş macunları. Mentol bize vücudumuza ferahlık veren bir özelliği var. Nane yağını da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yani hem ağız temizliği için, hem diş eti sağlığınız için, hem de gün boyu ağzınızda hissedebileceğiniz ferahlık için nane yağını ağzınıza alıp gargara yapabilirsiniz güne başlarken. Cildi tazeleyici bir özelliği var. Yenileyici bir özelliği var. Vücuda ferahlık veren bir özelliği var. Aynı zamanda banyolarınızda da kullanabilirsiniz. Yani banyo suyunuzun içerisine damlatabilirsiniz. Her evde mutlaka ama mutlaka bulunması gereken birkaç yağdan biri nane yağı.
Bugünkü videonun sonuna geldik. Umuyorum ki faydalı bir video olmuştur. Nane yağının ferahlığı, güzelliği bütün hayatınıza, ruhunuza sirayet etsin efendim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ihmal etmiyorsunuz. Bir sonraki bitkide, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize ferah, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.